Günlük olarak aldığınız tuz miktarı, sağlığınızı tehdit ediyor olabilir. Bu konuda dikkatli olmalıyız ve alışkanlıklarımızı gözden geçirmeliyiz. Aşırı tuz, vücudunuzda su tutulmasına neden olarak kan basıncınızı hızla yükseltir ve hipertansiyon riskini artırır. Yüksek tansiyon, damarları sürekli zorlayarak kalp krizi ve felç yani inme riskini önemli ölçüde artırır, bu da hayatınızı tehlikeye atar. Aynı zamanda böbrekleriniz bu yük altında aşırı yüklenir, zamanla işlevlerini yitirebilir ve kronik böbrek hastalığına yol açabilir. Sağlığınızı etkili bir şekilde korumak için günlük tuz alımınızı beş gramla sınırlayın, bu basit kuralı her gün uygulayın. Paketli gıdaların etiketlerini her zaman dikkatlice okuyarak gizli tuz kaynaklarını tespit edin ve onlardan kaçının. Yemeklerinize lezzet katmak için tuz yerine doğal baharatları, taze otları ve limon gibi alternatifleri tercih edin. Daha sağlıklı ve uzun bir yaşam için bu basit adımları bugün atmaya başlayın, farkı hemen hissedeceksiniz. Lütfen unutmayın, sağlığınız sizin en değerli varlığınızdır, onu korumak için şimdi harekete geçin.